Arkadaşlar tekrar merhabalar. Yine Sebahat arkadaşımızla beraberiz. Dersi bırakmaya niyeti yoktu.
Yok.
Ben de biraz işkence yapayım kendisine. Oldu olacak. <laughs> Arabası biraz kaydırıyormuş yokuşlarda. Bu da genelde bana sorulan bir şeydi. Hemen onu gösterdim kendisine. Bu arada siz de faydalanmış olursunuz. Arkadaşlar otomatik vites araçla şimdi gösteriyorum. Sonrasında manuel vites araçla da bunu göstereceğim. Hatta bizim kursun arabalarını görürsem hemen indireceğim eğitmen arkadaşı. Onu da göstereceğim bugün. Şimdi otomatik vites araçtayız ve geri kaydırma veya ileri kaydırma, hani vitesteyken değil mi?
Evet.
Yokuştayız biz şu anda, rampadayız. Burada geri kaydırmadan nasıl park ederiz? Yani bu durumda yokuş kalkış desteğiniz yoksa el freniyle park ederiz. Kaymasından korkuyorsunuz çünkü. Hemen şöyle çeviriyorum. Dikkatle izliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi el frenini çekelim. Çekiyoruz. Çektik. Bir bakalım, freni az bir gevşetelim. Bakalım tutmuş mu? Evet, tutmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Geri vitesi alıyoruz.
Evet.
Geri vites alıyoruz. Biz buraya park edeceğiz. Rampadayız. Arkamız yukarıda. Şimdi evet.
Şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz? Sebahat Hanım az bir gaza hafif dokunalım. Bir dakika, acele etmeden ağır çekimde anlatmam lazım.
Tamam.
Gaza hafifçe dokunuyoruz arkadaşlar. Çok gaz vermiyorsunuz. Sadece biraz dokunuyoruz. Şu camı kapatayım, ses gitmesin. Hemen az bir gaza dokunalım. Araba şöyle bir irkilecek. Daha sonra devam etmeyin, yani hemen gazlamayın. Şimdi el frenini indirin ve gaza devam. Hafif gaza, hafif gaza. Ve bu şekilde hiç kaydırmadan kalkışını yaptı arkadaşımız. Yanaşmada da zaten bir metrede bir karış bıraksak yetiyordu değil mi? Oluyor mu?
Oluyor.
Oldu mu?
Oldu.
Şimdi yine kayabilir. Şimdi freni ayağını çekip de gaza geçene kadar arabamız öne kayabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonu çevirelim bir.
Evet.
Evet. Yine el freni çekiyoruz.
Hı hı.
Gaza hafiften, ikisini birden göster. Hafiften dokununca irkildi. Evet, evet. Gaza devam. El freni indirdi. Gelin. Gelin, gelin. Yo, yo, çevirmeyin. Çevirmeyin.
Hı hı.
Tam sol. Devam edin. Tamam, durduk. Şimdi ne yapalım? Burası kaldırıma denk geldi. Ne yapıyoruz? Şimdi ileri alıyoruz. Artık el frenilik bir işimiz kalmadı değil mi?
Aynen.
Yani önünü ne yapacağız? İçeriye alacağız.
Şöyle alacağız.
Ha, kurtarmadığında.
Arkamızı açacağız.
Evet.
Hafiften zaten kaldırımda kendinden gidiyor.
Evet, geldik. Önünü sağ verince arka açıldı. Böylelikle parkımızı yapmış olduk. Yanaşma yaptık şu anda.
Aynen.
Arkadaşlar söylediğim gibi, yani tekrar ben de edeyim. Geri viteste aldık. Yokuş yukarıya çıkacaktık. Yokuş yukarıya çıkmak istiyorduk. Ne yaptık? El frenini çektik. Bir de freni şöyle bir kaldırıp kontrol ettik. Bazen tutmuyor. Yani daha fazla çekmeniz gerekebiliyor. O yerini bulamamış olabilirsiniz. Sonrasında gaza hafiften dokunduk. Araba irkilince el frenini indirdik. Çok gazlayıp da el frenini indirmezseniz yakarsınız balataları. O yüzden gaza basınca hemen araba bir irkiliyor. Orada el frenini indiriyoruz ama gaza devam ediyoruz. Hafif gaza. Yani o arada kaymadan aracınızı kaldırmış oluyorsunuz.
Zaten çok basınca zıplıyor.
Evet, zıpladı mı?
Zıplıyor.
Evet.
<laughs> Otomatiklerde öyle. Fazla gaza yüklenmemek lazım.
<laughs> Bunun gibi.
<laughs>
Bir de bunu şimdi ileride yapalım.
Tekrar yapabiliriz.
Çıkalım.
Tamam.
Gidelim.
Hı hı.
Hemen.
Burada mı yapalım?
Yok, devam edelim bir.
Tamam.
Devam edelim. Ben şurada bir şey görmüştüm de ne yazdı? Ehliyeti aldım, sormak istiyorum demiş. Ehliyeti aldım ama AVM'lerde girmeye cesaret edemiyorum. Korkum var. Sağdan devam edeceğiz. Bakıyoruz. Böyle yerlerde durup bakalım arkadaşlar. Yani hem buradan hem buradan araç geliyor çünkü. Bakalım. Bekleyelim. Evet. Haydi bakalım. Soldan. Nilüfer Hanım yazmış bunu. Nilüfer Hanım, yani dar şeye ve AVM'lere girmek için korkuyorsanız dönelim.
Döneyim mi hocam?
Bunun için yeterince dar sokak çalışması yapmamış olabilirsiniz. Yani keskin dönüşler konusunda falan. Bizim o konularda videolarımız da var ama bunu öncelikle videolardan ziyade bakalım gitmeyin. Videolardan ziyade eğitim almanızı tavsiye ederim. Ustaların ustası Abdullah Usta da katılmış. Sola sinyal vereyim.
Oho.
Yani tam da böyle teknik bir şeylerden bahsedince herhalde kulağı çınladı.
Karşı mı?
Toyota ustasıdır kendisi. Süperdir ve kendisinin bize sözü var. Beraber video çekeceğiz. Evet. Şimdi burada yavaşça arkamıza da bakıp duruyoruz. Yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. Sebahat arkadaşımız daha önce eğitim almıştı. Devam ediyoruz. Şimdi ileri el frenini çekelim.
Bugün ziyaret kabul edelim artık bunu biz. Hadi bakalım.
Devam.
<laughs> Şimdi el frenini çekti.
Evet.
Bakın el frenini çekmese ne oluyor? Çekmediğinde ayağını frenden, bakın araba kayıyor. Bir çek ayağını, kayıyor değil mi? O arada hemen gaza geçmezsen bayağı kayıyor ama azıcık bile kaysa sorun olacak yerler var.
Aynen. Evet.
Onlar yanımızdan geçer, siz endişelenmeyin. Biz kenarda durduk. Biraz daha yanaşabilirsin istersen ya. İleri. Hemen. Hadi. Kayıyor değil mi?
Kayıyor.
Sağa doğru. Yokuş kalkış desteği yoksa aracınız da kayar. Duralım burada. Tamam. Biz de bunu kaydırmadan kalkmak için el freniyle kalkışı söyledik az önce. Evet. El frenini çekiyoruz. Şimdi ayağınızı frenden bir çekin, bakın bakalım kayıyor mu?
Hayır.
Kaymıyor.
Kaymıyor.
Artık ayağımızın yeri gaz.
Gaz.
Evet, otomatik vitesteyiz arkadaşlar. Gaza hafif dokunuyoruz. Bakın arabanın, dikkat edin arkadaşlar. Azıcık bir dokunalım, hemen indirmeyin el freni. Azıcık bak irkiliyor değil mi? Bir daha bir irkilsin şöyle.
Aynen.
Az bak, gaz verince hafif irkiliyor.
Aynen.
Gazlamıyoruz yani sonuna kadar.
Hayır.
Yakmayalım.
Sadece dokunuyoruz.
Ha. Az gaza dokunalım. Araba irkildiğinde evet, hemen el frenini indirelim.
Dokunayım mı?
Hadi devam ediyoruz ama ondan sonra gaza da.
Ha, tamam.
Geri çekmiyoruz. Hadi indiriyoruz. Gaza devam ediyor arkadaşımız.
Ve kaymıyor.
Hafif gaz ama çok değil.
Aynen. Tamam.
Süper. Abdullah ustamız beğenmiş mi acaba bizim kalkışımızı?
<laughs>
Arabanın sağlığı konusunda birkaç bir şey söyleyin. <laughs> Duralım tekrar. Bunu ne zamandır istiyordu benim takipçi arkadaşlarım. Ne zamandır bunu istiyordu. Ay çok teşekkür ederim. Ta Esenyurtlardan bize bunun anlatmak için gelmişsin.
Aynen.
Yardımcı olmak için gelmişsin.
Ne bu?
Hadi bakalım. Şimdi çekelim el frenini. Bakalım zorlanıyor muyuz? Heh, evet. Evet. Hafif bir gaza devam ediyoruz. Umarım herkes anlamıştır. Umarım herkes anlamıştır. Evet, anlamış görünüyorlar. Süper dedi. Abdullah ustamızdan da onay geldi.
<laughs>
Toyota ustası lütfen.
Harika.
<laughs>
Harika.
Böyle profesyonel çalışıyoruz artık.
Hı.
Yani Abdullah ustamla gerçekten teknik bilgilerle alakalı video çekeceğiz. Bekleyin arkadaşlar. Daha kanalımız için ben çok şeyler yapacağım da. Aklımda olan çok şey var aslında. Biraz daha takipçilerimiz artsın istiyorum. Yani yanlış anlamayın beni. <laughs> Biraz daha artsın, bir şeylere değsin. Yani biraz daha arttıkça çok şeyler düşünüyorum. Birçok mesela bir lastik değiştirmeyi öğrenciyle beraber biz yaparken işte birçok şey daha, ne yağını suyunu değiştirme, işte bakma, kontrol etme, işte otoserviste bakıma götürdüğünüzde nelerin bilincinde olmanız gerektiği, Konusunda yani daha pek çok şey. Mesela sizler de bunu söyleyebilirsiniz. Böyle bir video iyi olabilir mi, olmaz mı? Yani sizden de gelebilir böyle talepler. Yani bu kanal, bu sayfa bizim, hepimizin ve sizlerin de desteğini bekliyorum. Bol bol paylaşalım. Azize Selen YouTube kanalımıza da sahip çıkalım. Tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları.